İyi günler. Ben Profesör Doktor Ali Tekin, İstanbul Gedik Üniversitesi İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi Dekanı ve Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı. Öncelikle İstanbul Gedik Üniversitesi adına hepinizin 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutluyorum. Hatırlanacağı gibi bundan 7 yıl önce 15 Temmuz 2016 tarihinde Türkiye'de bir askeri darbe girişimi yaşandı. Bu darbe girişimini yapanlar kendilerine Yurtta Sulh Konseyi adını verdiler. Yaptıkları işe de Yıldırım Harekatı adını koydular. Ancak kısa sürede ortaya çıktı ki bu işin arkasında Fethullah Gülen örgütü var ve daha sonraki adıyla Fethullah Gülen Terör Örgütü ya da kısaca FETÖ var. Bu örgüt öncesinde, bu darbe girişiminden önce Fethullahçılar grubu, Fethullahçı Cemaat ya da Hizmet Hareketi olarak farklı şekillerde adlandırılmıştı. Bu örgüt aslında 1960'ların sonunda, 1970'lerin başında faaliyete başlamış bir cemaat şeklindeydi. İzleyen 10 yıllarda farklı alanlarda giderek güçlendiler. Önce eğitim alanıyla başlamışlardı ama daha sonra ticarette, siyasette, bürokraside, sivil toplum örgütlerinde güç kazandılar. Dediğim gibi Fethullahçılar özellikle önceleri okullar üzerinden halkı etkilemek istediler. Halkın özellikle yoksul kesimlerinden gelen çocukları hedefe koydular. Bu kesimden gelen zeki çocukları destekleyerek onların eğitim görmelerinde rol oynadılar ve böylece kendilerine bir taban bulma fikrini hayata geçirmeye çalıştılar. Kısa sürede bu grup, FETÖ grubu sadece eğitimde değil, ticarette de etkin olmaya başladı. Ticari bir takım ağlar kurdular. Bazı üyeleri şirketler kurdu, ihaleler aldı ve giderek zenginleştiler. Ve bu zenginleşen FETÖ üyeleri özellikle yurt içinde ve yurt dışında kurulan okulların finansmanını sağladılar. FETÖ banka kurdu, ekonomi alanında, finansman alanında faaliyetler yürüttü. Kendisine yakın şirketleri bir araya getirerek TUSKON adında bir üst örgütte kurdular ve TUSKON üzerinden faaliyetlerini koordine ettiler. Diğer taraftan basın ve medya ayağını da giderek büyüttüler. Televizyon ve gazeteleriyle kamuoyunu etkileme becerisi gösterdiler. Zaman Gazetesi gibi, STV gibi bir takım kurumlar olduğunu herhalde hatırlıyoruz. FETÖ aynı zamanda üniversitelerde açtı. Örneğin Ankara'da Turgut Özal Üniversitesi adında bir üniversite vardı ve bu darbe girişimi sonrasında Fethullahçı bir üniversite olması nedeniyle kapatıldı.
Fethullah örgütü, FETÖ örgütü askeriyede örgütlenmişti. Özellikle darbe girişimi sırasında orta kademenin ağırlıklı olarak darbe girişimine destek verdiğini, bu girişimi yönettiklerini, yönlendirdiklerini gördük. Öyle anlaşılıyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin zaman içinde kritik noktalarına yerleşmiş durumdaydılar. Hatta üst düzey generallerin, kuvvet komutanlarının, özel kalem müdürlerinin, yaverlerinin ve özellikle de bu yapı içinde personel kısmında etkin oldukları ortaya çıktı. Askeriye yanında emniyet içinde de önemli bir etkinliğe ulaşmışlardı. Özellikle emniyet içinde örgütlendikleri ve emniyet içinde de istihbarat birimlerinde önemli roller aldıkları ortaya çıktı. Mülki idarede gerçekten de etkin bir konuma gelmişlerdi. Pek çok bakanlıkta onların önemli etkileri olduğu görülüyordu. Keza adalet mekanizmasına sirayet etmişlerdi. Hatta bu mekanizmaya epeyce bir hakim olup adaleti bir silah olarak kullanarak kendileri gibi düşünmeyen ya da kendilerini rakip ya da düşman olarak gördükleri unsurları mahkemeler yoluyla, savcılıklar yoluyla cezalandırdıkları ortaya çıktı. FETÖ siyasete de yön vermek istedi. Bunu yaparken elbette devlet bürokrasisi üzerinde etkin olmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Kamuoyunu etkilemesi siyasete yön verme girişiminin önemli bir parçasıydı. Türkçe olimpiyatları örneğin özellikle Türkiye kamuoyunu etkilemek için önemli bir olay olarak karşımıza çıktı. Bu olimpiyatlara gitmek, orada bulunmak, mümkünse konuşmalar yapmak çoğu siyasetçi için siyasette yükselmenin önemli bir gereğiymiş gibi görüldü ve bunlar yaşandı. Yurt dışında ise Fethullahçı terör örgütü açtıkları okullarla PR yaptılar. Ve İslamiyet'in ılımlı yüzü, medeniyetler arası köprü, demokrat Müslümanlar, Kalvinistler olarak lanse eden bir takım akademik çalışmaların yapılması için de özellikle finansman sağladılar. Türk ve yabancı çok sayıda akademisyen maalesef bu tür PR çalışmalarına alet oldu ve bunların yapılması için önemli katkılarda bulundular. FETÖ örgütü nasıl bir örgüttür?
Başında Fethullah Gülen var. Fethullah Gülen malum sanıyorum 1999 yılından beri Amerika'da Pensilvanya eyaletinde yaşıyor ve yanında pek çok destekçisi ve yardımcısı bulunuyor. Bu terör örgütünün devletin çeşitli kurumları tarafından ortaya çıkartılmış, yayımlanmış, kamuoyuna mal olmuş bazı şemaları var. Ben bu şemaları çok detaylı olarak anlatmak istemiyorum ama birkaç noktaya da değinmeden geçmek istemiyorum. Bu örgütün kıta imamları olduğu ortaya çıkıyor. Amerika sorumlusu, Amerika imamı ya da Orta Asya imamı, Afrika imamı gibi böyle kıta bazında bir örgütlenme olduğu ortaya çıkıyor. Elbette bütün bu kıta imamları Fethullah Gülen'e rapor veriyorlar ve emirleri de ondan alıyorlar. Kıta imamlarının altında ülke imamları olduğunu görüyoruz. Amerika imamı, Kenya imamı gibi bir takım imamlıklar söz konusu. Bir de tabii faaliyetlerin çok yoğun olduğu Türkiye var. Türkiye'de de çeşitli imamlar var. Sektörel imamlar var örneğin. Yargı imamı, emniyet imamı, MİT imamı, akademi imamı, bankacılık imamı gibi bir takım imamlık pozisyonları söz konusu. FETÖ'nün en önemli kuruluşları muhtemelen okullarıydı. Okul ağı gerçekten oldukça genişti ve burada biraz önce belirttiğim gibi özellikle yoksul kesimlerin zeki çocukları bir araya getiriliyor ve bunlardan bir altın nesil yetiştirileceği iddia ediliyordu. Işık Evleri önemli bir kurumdu. Işık Evlerinde abiler ve ablalar özellikle üniversite öğrencileri ama onların dışında diğer Fethullahçı gençlere de bir takım eğitimler, bir takım telkinler veriyorlardı. Öyle anlaşılıyor ki bir evlendirme hizmeti bile FETÖ'nün faaliyetleri arasında vardı. Peki FETÖ nasıl gelir sağlıyordu? Başlıca gelir kaynaklarına baktığımız zaman birinin himmet olduğunu görüyoruz. Himmet kelimesi FETÖ'nün eğittiği, iş sahibi yaptığı kişilerin maaşlarının belli bir kısmını, belli bir yüzdesini muhtemelen himmet adı altında otomatik olarak örgüte aktarması anlamına geliyordu. Bir de elbette FETÖ'nün okulları para kazanıyordu, şirketleri para kazanıyordu ve giderek de devlet de giderek egemen oldukça, sivil toplumda önemli bir etkiye sahip oldukça, medya gücüne sahip oldukça, bankaya sahip oldukça Fethullah Gülen örgütünün gelirleri de dramatik bir şekilde artıyordu ve böylece etki güçleri de giderek yükseliyordu.
FETÖ güçlendikçe küstahlaştı. Siyaseti yönlendirmek istedi. Özellikle asker korkusunu besleyerek siyaseti teslim almak istedi. Hükümetle çatıştı ve sonuçta 15 Temmuz 2016'da askerlerini harekete geçirerek yönetime el koymak istedi. Biz tabii burada askerlerini harekete geçirdi diyoruz ama muhtemelen bu askerlere yardımcı olan önemli bir sivil grupta söz konusuydu. Bazı sivillerin bu girişimde aktif rol oynadıklarını biliyoruz ama tam olarak sayıları konusunda herhalde elimizde en azından kamuoyuna yansımış net bilgiler olduğunu söylemek mümkün değil. 15 Temmuz gecesi uçaklar bomba yağdırdı. Askeri araç ve tanklar sokaklara çıktı. Bunları hepimiz hatırlıyoruz. Garip bir şekilde akşam saatlerinde Boğaziçi köprülerini kontrol etmeye başladılar FETÖ'ye bağlı askeri güçler. Sonuçta darbe girişimi halkın cesurca karşı çıkmasıyla ve de Türk Silahlı Kuvvetleri kademelerinde bulunan vatansever askerlerin karşı çıkmasıyla püskürtüldü. Ama hazin bir sonuç ortaya çıktı. Sonuç olarak 251 şehit, 2196 gazi vardı. Bu vesileyle şehitlerimize ve daha önce şehit olmuş bütün şehitlerimize hepsine Allah rahmet eylesin. Gazilerimize de Allah uzun ömür versin diyoruz. Bu aslında Türkiye tarihinin en büyük badirelerinden birisiydi ve bunu Türkiye atlattı. Çok sayıda FETÖ üyesi, asker, polis, sivil tutuklandı. Olağanüstü hal ilan edildi. Türkiye'nin kimyası aslında olumsuz anlamda bir gecede değişti diyebiliriz. Türkiye siyasetinin ana sorunsalları demokrasi ve refah olmaktan çok devlet ve beka kavramları üzerinden konuşulmaya başlandı. Siyaset bu şekilde işlemeye başladı. Her neyse aradan 7 yıl geçti ve Türkiye o zamandan bu yana önemli değişimler yaşadı. Ama FETÖ ve benzeri oluşumların Türkiye üzerindeki yıkıcı etkilerini dikkatle takip etmek bugün de önemli bir görev olsa gerek. Benzer bir durumun yaşanmaması için neler yapılmalıdır? Bir siyaset bilimci olarak bu konulara da bir miktar değinmek istiyorum. Birincisi, devletin eğitim konusuna artan bir şekilde önem vermesi gerekir.
Yoksul kesimlerin, köy ve kasabaların, şehir çeperlerindeki dar gelirli ailelerin, çocukların eğitimi mutlaka devlet tarafından garanti altına alınmalıdır. Özellikle yüksek öğrenim gençliğinin kalacak yer sorunu mutlaka çözüme kavuşturulmalıdır. Yurtların hızla yapılması gerçekten önemli bir konudur. Bir ikinci konu, devlet kurumlarına istihdam edilirken liyakata dayalı olarak seçimlerin yapılması gerekir. Liyakat sisteminin çalışıyor olması gerekir. Eğer sınav sorularını çalanlar değil de gerçekten liyakat sahibi olan gençler istihdam edilirse o zaman devletimizin geleceğinden çok daha emin olabiliriz. Üçüncüsü, siyasetin önünde ve devletin önünde bir problem var. O da toplumsal dikey hareketliliğin sağlanması meselesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldukça yoksul ailelerden gelen çocukların Cumhurbaşkanı, Başbakan olabildiği bir devletti ve bu aynı şekilde devam etmelidir. Bunun olabilmesi için, yani toplumsal dikey hareketliliğin sağlanabilmesi için devletin elinden gelen her türlü politikayı izlemesi özel bir öneme sahiptir. Dördüncüsü, devlet dini hak ve hürriyetlerin kullanılması konusunda öncü olmalıdır. Bu konuda elinden gelen her şeyi yapmalıdır. Ancak dini duyguların sömürülmesine karşı da bir takım politikalar uygulaması, en azından bu tür kötüye kullanımları zorlaştıran bir takım politika yaklaşımları devreye sokmalıdır. Örneğin Diyanet İşleri Başkanlığı daha önemli bir rol oynamalıdır bu konuda. Dini akidelerin doğru anlaşılması için, dini pratiğin daha uygun bir şekilde, kurallara uygun bir şekilde yapılabilmesi için Diyanet İşleri Başkanlığı'na önemli görevler düşmektedir. Hurafe ve batıl inanışları besleyen, onlardan yararlanan kişi, kurum ve hareketlerle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en azından fikri düzeyde mücadele etmesi önemlidir. Biliyoruz ki FETÖ elebaşının kirli çamaşırlarını koklayan generallerin olduğu bir resimle karşılaştık. Bu gerçekten büyük bir akıl tutulmasına işaret ediyor ve bu tür akıl tutulmalarının yaşanmaması için Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere devletin çeşitli kurumlarına önemli görevler düşüyor.
Bütün bu söylediğim önerilerin belki de bir üst başlığı var. O da laiklik ilkesinin gerçekten önemli olduğunun altının çizilmesi. Laiklik, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 1920'lerden itibaren uygulamaya koyduğu çok önemli bir ilke. Aslında laiklik ilkesi Cumhuriyet'ten de önce Osmanlı döneminde en azından bir takım aydınlar tarafından Osmanlı'nın gerileyişinin bir panzehiri olarak da ortaya konulmuş bir ilkedir. Cumhuriyetle ortaya çıkmış değildir ama Cumhuriyet döneminde önem kazanmış ve gerçekten de uygulanmaya başlanmış bir ilkedir. Laiklik ilkesinin değeri her zaman belki takdir edilmemiş olabilir, hatta edilmiyor da olabilir ama uzun vadeli baktığımız zaman özellikle 15 Temmuz 2016 darbe girişiminden sonra Türkiye'de muhafazakar kesimler de dahil olmak üzere toplumun geniş bir kesimi bu ilkenin gerçekten de Türkiye'de demokrasi için, toplumsal barış için ve hatta inanç hürriyeti için ne kadar önemli olduğunu gördük, idrak ettik. Dolayısıyla bu ilkenin canlı bir şekilde ayakta tutulması ve bu ilkeye mümkün olduğunca riayet edilmesi hepimiz için önemli. Son olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğini sonuna kadar kullanması, yani tek egemenlik ilkesine göre idare etmesi önemlidir. Halkın verdiği meşruiyetle egemenlik devlet tarafından kullanılır. Devlet dışında hiçbir dini oluşum, hiçbir etnik oluşum ya da başka türlü herhangi bir oluşumun egemenliği paylaşmaması, bir nevi devlete ortak olmaması oldukça önemlidir. Bunu da yaşadığımız bu darbe girişimi aslında bize bir kez daha hatırlatmış oldu. Elbette başka söylenebilecek daha pek çok söz var ama ben konuyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu vesileyle yeniden hepinizin 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nü kutluyorum. Herkese iyi günler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.